Evet. Ee, Raziye Reis teyzenin ölüm dolayısıyla oğulları, damatları e, cenazeyle beraber buraya geldiler. Kalecik mahallemize geldiler. E, ve cenazeyi defnettik. Bir, iki, ikinci günü, yarın üçüncü günü tekrar İstanbul'a dönecekler. Arkadaşlar derneğimizde şu, şu anda arkadaşlarla beraber oğullarıyla, enişteleriyle, yakınlarıyla, e, yeğenleriyle sohbet ediyoruz. İlk olarak Abdullah Reis abimiz, teyzemizin damadı. E, kendinizi bir tanıtır mısınız Abdullah abi?
Hocam ismim Abdullah Reis. on sekiz sıfır bir bin dokuz yüz elli altı Kalecik doğumluyum.
Evet.
Ee, babamın ismi Arif.
Evet.
Ee, şunu kapat ya. Ee, balıkçılık yaptım yirmi sene. bin dokuz yüz altmış dokuzdan seksen altının e, dördüncü ayına kadar. seksen altının altının dördüncü ayında İstanbul'a gittim. Orada e, aşağı yukarı yirmi beş sene çalıştım, emekli oldum. Şu anda çalışmıyorum. E, yazın gelip kışın gidiyorum.
Evet, kalecimizin muhtarı Ethem Hasan Dayıoğlu. Kendinizi böyle...
Hocam
Ee,
Ee,
bin dokuz yüz elli yedi doğumlu, Kalecik Araklı doğumlu. iki bin dört yılından beri Kalecik Mahallesi muhtarlığı yapmaktayız iki dönemdir. Ee, parolamız durmak yok, yola devam.
evet.
Kaleciğimize, memleketimize hizmet yapmak.
Evet.
Ee, başka da söyleyeceğim.
Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah kolaylık versin.
Sağ olasın hocam.
Ee, Şaban abimiz de Alanoğulları'ndır. Hafız Aga'nın torunudur. Emekli olmuş. Ne, nasıl geçiyor günleriniz öyle?
İdare ediyoruz.
Nasıl yani? Bir arabada almış. Nakliyat da yapıyor yani. Arkadaşlar yani nakliyat işi olursa
Buradayız.
evet. Evet, Şaban. Evet. Ekrem abi de e, Abdurrahman abinin oğlu. E, eski siyasetçilerden artık yine de e, e, devam ediyor.
Yok. Kendi devam edeceğim.
AK Parti'de herhalde devam ediyorsunuz.
Perde arkasında devam ediyoruz.
Evet. <laughs> Evet, kendinizi böyle biraz...
Perde arkasında devam ediyoruz. Ekrem Reis bin dokuz yüz elli sekiz doğumlu, Kalecik doğumlu.
Ee, ticaretle uğraştık. Emekli sayılırız. Siyasette uğraştık. Onda da emekli sayılırız.
Evet. Evet. <laughs> Evet, gerçi Abdurrahman abi servetimi yedi diyor.
Şimdi hayat öyle devam ediyor.
<laughs> Ama ama <laughs>
Doğrudur. Hiçbir iş yapmasaydık, hiçbir iş yapmasaydık, e, yerimizden kıpırdamasaydık, babamızın serveti bizi şimdi elli sene daha bakardı.
boğardı, boğardı doğru. Çok büyük. Ama diyor, diyorum evlat kazandınız, servet kaybettiniz ama evlat kazandınız.
Çok şükür.
Sami abi de Sağrolar'dan e, derneğimizin çay ocağını e, çalıştırıyor.
Kimseye muhtaç değiliz.
E, bize Allah razı olsun zaman zaman yemek veriyor. İşte burada cenazeye gelenlere yemekler e, devamı ve zaman zaman da ızgara, hamsi ızgara yapıyor bize.
Derneğimizin müdavimi.
Sami abi kendinizi böyle bir kısa özgeçmişinizi.
bin dokuz yüz elli altı doğumlu, Kalecik Mahallesi'nde oturmaktayım. Derneğin çaycılığını yapıyorum. Bu kadar. Başka bir gereği yok.
Adnan abimiz de e, hem denizde hem karada, denizde e, akşamları postanede çalışıyor.
Su altı sporlar. Su
Dayıoğullarından.
Şimdi hocam,
Su altı sporları.
Evet.
hocam biz çocuktuk, şu deniz kenarında oturuyorduk.
Evet. Evet.
Sabahleyin kalkardık böyle güneş böyle yeni doğuyor ama o zamanın yazları da iyi yaz yapardı.
Evet. Evet.
Bakardık ki Adnan buradan çıkmış kale yırmağından, bak şu bu galyanlardan gole bize vura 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 o en az on tane gole bize vardı sabahtan
Ama sen de atardın yani, atmaz mı? Bak bak ne kadar var.
Kuş
saat dokuza kadar.
Allah Allah.
katili yani.
Kuş katili.
Yok yok öyle deme öyle.
Yani gole bize katiliydi bu arkadaş ya.
Yok abi.
Ama iyi arkadaştır yani.
Yok bakın.
Çok iyi.
Şimdi sabah saat sabah saat postaneye gidiyor, akşam yedide çıkıyor. Postaneden geliyor, sabah de, akşam denize gidiyor. İşte Razi he.
Su altı sporları da yapıyor zıpkınla.
E, Razi ablanın en büyük oğlu rahmetli, işte cenazeye gelmişler. E, Enbiya Reis. Evet Enbiya, siz epey zamanda Kalecik'ten çıktınız tabii.
Evet. bin dokuz yüz altmış altı
Dernek kapatacak benim.
Evet.
Trabzon doğumluyum.
Bekliyoruz gelin diye.
İstanbul'da ikamet ediyoruz.
Evet.
Ee, ticaretle uğraşıyoruz işte. Cenazemizi defnettik.
Evet, evet.
Yarın nasipse yolculuk.
Allah rahmet eylesin. İnşallah ya. İnşallah yazın geleceksiniz yani. Burayı artık ah tabii anneniz burada, babanız burada, geçmişler burada, artık burayı bırakamazsınız.
Hayırlısı olsun. Hep düşünüyoruz gelmeyi ama nasip. Evet. Evet.
Evet Engin de, Engin kardeşimiz de Raziye ablanın e, e, ortanca oğlu. Evet Engin, kendinizi böyle bir tanıtır mısınız? Engin de çok zamanda burada yok, çıkmışlar.
Hocam yet
Bir tanısınlar arkadaşlar.
evet, epey zamandır e, yetmiş üç Trabzon doğumluyum.
Evet.
E, işte yirmi üç yıldan beri İstanbul'da bedenimiz ikamet ediyor.
Evet, evet doğru.
Ruhumuz hep burada. Aklımız, fikrimiz hep burada.
Allah razı olsun.
E, makine mühendisiyim. Özel bir şirkette çalışıyoruz.
Maşallah.
Cenazemiz dolayısıyla kışın da gelme e,
Evet.
Ha burada Kalecik'te bizim emsallara sor.
Durumumuz oldu. Normalde her yaz geliyoruz biliyorsun.
Polemisası kim?
İnşallah, evet.
Söyle bize demez.
İnşallah bundan sonra artık gelişlerimiz daha da sıklaşacak.
İnşallah. Tamam. İnşallah, inşallah.
Ee, sadece yazın değil, kışın da geliriz
Evet,
Boşa taş atmazdı.
Allah izin verirse.
Bu var ya bu hani bir tane boşa taş atmazdı.
Ee, bu zor günümüzde hepiniz yanımızda oldunuz.
tabii. Sağ olun.
Sen boşa
Muhtarımız başta olmak üzere
Evet,
atmazsan o
siz Sayın Hocam.
Allah razı olsun.
Ee, bütün köy halkımıza, burada olmayıp da internet üzerinden başsağlığında bulunan bütün komşularımıza, bütün köylülerimize buradan teşekkür etmek istiyorum.
Evet, evet, evet.
Hepsinden Allah razı olsun. Bu kadar. Görüşmek üzere inşallah.
Çok sağ ol. Allah razı olsun. İsmail abi de e, Halit Alola amcamızın oğludur. Aynı zamanda Raziye teyzenin damadıdır. İsmail abi sen de bu çek pek seyrek geliyorsun. Kendinizi böyle İsmail abi ufak.
Ben de Kalecik doğumluyum. bin dokuz yüz elli beş yılında doğdum.
Evet.
İstanbul'da ikamet etmekteyim. Kayınbiraderimin dediği gibi ruhumuz burada. Yani bedenimiz orada.
Evet. Evet.
Mecburen e, yurt bilmişiz, gitmişiz ama kalbimiz burada sizlerle beraber.
Allah razı olsun.
Cenaze dolayısıyla buradayız.
Evet, evet.
E, teşrif buyuran herkese teşekkür ediyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İlgilerinden dolayı emekliyim.
Sağ ol. Evet, Allah.
Başka diyeceğim bir şey yok.
Sağ ol.
Teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Allah razı olsun. Yani böyle mahallemizde böyle bir binanın, derneğin olması, yani şunu diyoruz. Kaleciğimize geleni üşütmeyiz. Böyle sıcak bir ortam, yerimiz var, sıcak bir yerimiz. Cenaze için gelenler, gurbet için, şey, ziyaret için gelenler, iş olan gelenler, yirmi dört saat bu yerimiz açıktır, kaloriferlidir, sıcak, üşümezler. Böyle e, Allah razı olsun, hatıralarını anlatmak isteyen böyle bir hatırasını evet, evet,
Hocam, hatıra çok hocam. Hocam bir şey söyleyeyim mi? Şu derneğe sebep olandan, yapandan,
evet, Allah, Allah razı olsun.
Allah'ım razı olsun hepsinden.
Ah, yani amin amin.
başlatandan gerçekten diyorum yani Allah razı olsun.
Ya gerçek yani bu
Çok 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 iyi bir şey. Yani ta bizim çocukluğumuzdan beri böyle bir şey düşünülürdü.
evet, evet.
Fakat yapılmazdı. Yapanlardan Allah razı olsun sebep oldu da.
Allah razı olsun. Çok sağ ol. Yani çok e, bu Çebiler'den geçen e, Cuma günü öldü.
Gerçekten çok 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 iyi bir şey yani.
Postaneden emekli ama orada duruyor herhalde. Emekli son zamanlarda buraya geldi. Cumaları bazen gelirdi buraya. Bura Araklı'da böyle bir yer yok diyor. Adam buraya bayılıyordu. Yani cumalara bize gelirdik. Araklı'dan kalkıp cumaya buraya gelirdik. Gerçekten Allah yani e, şadırvan ile an Muzaffer abi cenazeye gelirken arabayla Samsun'dan buraya kadar diyor doğru dürüst bir şadırvan bulamadık dedi yani.
İnan öyle gerçekten.
He, Allah razı olsun. Şadırvanımızda, abdestlik yerimizde.
Camimizin bir an evvel yapılması bizi bizi çok mağdur ettiler.
Ee, o şimdi ona başlandı ya, o bitti demektir ya.
Aynen.
O bitti demektir.
Mağdur etti, çok mağdur etti.
He.
Geç kalmasının sebebi
Evet, Evet.
Çünkü en iyi şekilde yapılması için işler çıktı.
Evet, tabii yapılması.
Belki problem de oldu.
Şey, şey vakıflardan da arkadaşlar öyle dediler bize yani, e, Ethem, tamam. Acele etmeyin dediler. Biraz zaman geçecek ama tam olacak, temiz olacak yani inşallah.
Devlet işleri biliyorsun hemen olmaz yani.
İnşallah. Ne? O.
Prosedür vardır.
Tabii.
Onu takip eder.
Küçük küçük cami yaptılar mesela, acele ettiler. Bak onlar memnun değiller yani hala da.
Bak küçük cami yaptılar.
Hı.
Büyük cami yaptılar. Ne ettiler?
Öyle, he. Evet.
Şeylerin hepsini yaktılar.
Şeyi de Sonrabanı'ndaki eski camiyi yaptılar.
Evet. Ee, cemaatimiz mesela burada televizyonda hem sporu takip ediyorlar, hem haberleri, hem e, e, arkadaşlar
Monoban'daki eski camiyi yaptılar. Mesela gayet güzel olmuş bak.
Taş kesilmiş.
yani kış olması dolayısıyla e, ağ matis yapıyorlar burada. Ağ, ağ tamiri yapıyorlar. Yani durmak yok.
Ağ donanım yapıyor.
Ağ donanımı yapılıyor. Kışın e, durmak yok.
Hocam mantarları da var.
E, ya yani burada e, bu e, boş oturulmuyor.
Derneğimiz canlı ya.
Yani üretim yapılıyor, çalışılıyor.
Mesleki eğitim
Mesleki eğitim.
Hocam, hocam bugün de iyi bir ızgara yaptık yani.
<laughs> Ha, Allah razı olsun arka.
Ben yirmi, yirmi sene balıkçılık yaptım.
İyi. Ha, evet.
Aşağı yukarı otuz sene, otuz sene oldu, yakın oldu
Hakikaten o önemli konu hocam.
Evet.
balıkçılığı bırakalı.
Biz de hissediyoruz ama.
otuz sene önceki balıkçılık hayatını hatırladım. Böyle bir ızgara o zamanlar yapardık.
Allah. Doğru. Yani Allah razı olsun.
Çok güzel oldu yani.
Bugün çok güzel arkadaşlar misafirlere he he.
Hele de o helva da oldu ya onun üstüne.
Yani ızgaranın üstüne de hamsi ızgaranın üstüne de bir helva oldu.
Tabii. O helvayı yiyeceksin ki o hamsiyi öldüresin yani.
O bal be, bal be, çok güzel oldu.
Ya mide rahat etsin. Çok iyi oldu.
Ballı börek oldu. Üstüne de e, Allah razı olsun Resul, Hacı Resul abi de bir de yağlı pide getirdi ki o hepten <laughs> ballı börek oldu.
Hep de yağladı bize bak.
<laughs>
<laughs>
Ama hocam o pideyi biz anlayamadık. Yer bırakmadık ona.
Niye?
Durdurun.
Çok hamsi yedik ya izgara.
Ha.
Üstüne yer kalmadı.
Ama bir yarım boş bırakmak lazım öyle, tamam mı?
Hoca bize taktik verseydi olur da verecek.
<laughs> Evet, e, yani e,
Mart'ta başlandı. Mart.
Kimler öyle yakarım?
tabii buradaki gurbetteki arkadaşlarımıza da buradan e, yani bu selam gönderiyoruz.
Gurbetteki arkadaşlarımıza buradan selam gönderiyoruz. Sevgiler gönderiyoruz, saygılar sunuyoruz.
E, saygılarımızı evet, Allah razı olsun. Yani onların da mahallemizi
Bütün gurbetteki arkadaşlarımızı gönülden kutluyoruz. Oradaki başarılarını kutluyoruz.
evet, sağ olun, Allah razı olsun.
Gayretlerini kutluyoruz.
Onların da inşallah Kalecik'e dönmelerini bekliyoruz.
İnşallah onları da Kalecik'te bekliyoruz.
Bekliyoruz. Evet, Allah razı olsun.
Dönüş yolu burasıdır hocam.
Evet. Yani evet.
Anladın mı?
Yani şunu da diyelim yani mümkünse cenazelerini Kaleciklere,
Uçma
Kalecik
mahallemize getirsinler.
memlekete getirsinler.
Çünkü burada e, bir e,
memlekete getir.